İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusla Türk oğlundan yeni bir paylaşım geldi ben de bu paylaşımı kanalda sizler için video halinde yayınlıyorum yayınlamaya da devam edeceğim umarım videomu beğenirsiniz videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.